Tam 14 koruma Genelkurmay Başkanı'nın etrafında. Koruma çemberi kalabalık ve çok sıkı. Çünkü birkaç dakika önce o salonun dışında şüpheli paket imha edildi. Bir notla öğrendi dışarıda olup biteni. Pek de ilgilenmedi.
Ya onlar önemli değil çocuklar. Onlar önemli.
Devletin zirvesinde suikast alarmı var. Başbakanın etrafındaki koruma çemberi genişledi. Ama alarm dün gece Genelkurmay Başkanı içindi. Genelkurmay Başkanı Başbuğ, kuvvet komutanları, Danıştay ve Yargıtay Başkanları, 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel hepsi bir salonda. İsmet İnönü'nün kızı Özden Toker onuruna düzenlenen gecede. Başbuğ ve davetliler içeri girdikten sonra bir kurye salona bir çiçek sepeti getirdi. Korumalar inceledi önce çiçeği, sonra dedektör köpekler. Tepki verdiler. Emniyet alarma geçti. Bu sırada konser başladı. Korumalar Genelkurmay Başkanı'nı ablukaya aldılar ama bomba paniğini hissettirmeden. Bomba imha uzmanı çağrıldı. Fünye ile çiçek sepeti patlatıldı. Sadece çiçekti. Korumalar rahat bir nefes aldı ve o korku dolu birkaç dakika bir notla Genelkurmay Başkanı'na iletildi. Eşine de sözlü olarak. Konserin ardından kokteyle katıldı Başbuğ ama korumaların alarm hali bitmemişti. Yanına yaklaşan, Başbuğ'la sohbet eden herkes göz hapsindeydi.
Çok önemli. Ya onlar önemli değil çocuklar. Onlar önemli.
Bomba paniği gecenin rengini değiştirmedi. Başbuğ geceyi keyifli bitirdi. Sivil katıldığı geceden sivil plakalı araçla ayrıldı.